Gündem Galatasaray'dan sarı kırmızılı ekibe gönül veren, kalpleri sarı kırmızı atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle istemimde biliyorsunuz, tekrar hatırlatacağım çünkü ihtiyacımız var. Transfer dönemi bitti diye abonelikler artmıyor ve düşüşler de oluyor. Üzüntü verici durum. Kanalımıza abone olarak, videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemenizi istiyoruz. Çünkü Galatasaray Türkiye sınırlarına sığdırılamayacak büyüklükte bir takım ve kupalara ambargo koyduğu gibi kanalımızı da ambargo koymanızı istiyorum. Yani Galatasaray kupalara ambargo koyuyor, taraftarların da bize ambargo koymasını istiyorum. Ambargo aslına bakarsanız yasaklamadır ama biz bu kelimeyi daha farklı anlamda kullanıyoruz. Ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Evet, gündemimizde Galatasaray olunca malzeme de çok oluyor. Özellikle devre arası 7 takviye yapan Galatasaray'ın yapacak olduğu takviyelerin her birini ve aktardığım gibi üzerine çıkacağını, hedefinin üzerinde de transferler yapacağından söz etmiştim. Ayrılıklar tam da istenilen gibi olmamıştı. Sezon sonuna bıraktığı ve gözünün yaşına bakamayacak olan ayrılıklar söz konusu olacak. Kaldı ki bu ayrılıklar da gerçekleşecek. Çünkü Galatasaray ligde şunu gördü. Biz 3 kulvarda olamıyoruz. Aslında 4 kulvar diyeceğim. Şimdi bir tanesi şampiyon olduktan sonra Süper Kupa finali oynamak ama hem Avrupa hem Ziraat Türkiye Kupası hem de Süper Lig tabii ki Galatasaray'ın vazgeçilmezleri. Daha önce çok yaptı, yine yapabilir ve bu durumda kadro kalitesini de arttırması gerekiyor. Bazı oyuncuların rotasyondaki değersizlikleri diyeceğim arkadaşlar ki sizler öyle söylüyorsunuz. Kullanılamayacak boyutta olmaları, kalite anlamında bunu söylüyorum. Ve Galatasaray'ın ivmesini artırabilmesi adına daha kaliteli isimleri yedek kulübesine, rotasyona alması gerektiğini düşünüyorsunuz. Ben de sizler gibi düşünüyorum. Bakın, tüm bu detayların konuşulduğu ortamda Galatasaray kazanarak yoluna devam ederken geriden gelen iki şampiyonluk ve önündeki bir şampiyonluk, 25. şampiyonluğunu alarak 5. rozetine yıldızını takacakken bu kadroyla beraber yaptığını hatırlatmak istiyorum. Artık hedefinde 2000'li yıllarda olduğu gibi Avrupa Kupası da olmalı. En azından yarı final, final oynayabilmeli. Bunu da başarabilmesi için kadro kalitesini biraz daha arttırması lazım. Bilhassa kalite anlamında yedek kulübesini zenginleştirmesi lazım ki çalışmalar devam ediyor. Yani Mart ayına girdik. Ligde Galatasaray şampiyon gibi gözükse de çalışmalar, transfer çalışmalarına erkenden koyulduğundan söz edebiliriz. Başkan Dursun Özbek Okan Hoca'ya sahip çıkarak özellikle bu zaman diliminde Galatasaray'ın yıpratıldığını fark edince teknik direktörüne sahip çıktı ve dedi ki Ben başkan olduğum sürece onun yanındayım. Okan Hoca'yla yolumuza devam edeceğiz. Unutmayın ki bu hocanın iki şampiyonluğu ve kupaları var. Şimdi bunlar olur. Niye olur? Özellikle iyi giden takımları zedelemek adına saha dışına çekmeye çalışanların olması gayet doğal. Hep yaşadığımız, rastladığımız durumlar Galatasaray sendelemeye dursun, hafif kötü futbol oynadığı zaman hemen devreye girerler. Sebebi de takımı aşağı çekebilmek, en azından yolu açabilmek adına Galatasaray'ın da puan kaybetmesi lazım ki rakibi aradan çıkabilsin. Bunun için de Galatasaray'ı desteklemeyenler ki şu anda bu kitle giderek kar topu gibi büyümeye başladı. Sarı kırmızılara çelme takabilsinler. Bu işler yolunda giderken tabii ki süslü cümleler kullanılabiliyor ama şöyle sendelemeye doğru. Ama Galatasaray sendelediğinde de kazanıyor arkadaşlar. Bunu atlıyorlar. Kötü, formsuz, sakatı, osu, busu ne kadar fazla olursa olsun iç ve dış sahalarda kazanma alışkanlığı sürdüren sadece Fenerbahçe maçında sistem gereği alması gerektiği puanı almak için taktiksel oynayan Galatasaray'dan söz edebiliriz. Yapması gerektiği de buydu. Kaybetmesi bir puan kaybetmesinden daha iyiydi. Bunu da başardı. Yani 5. yıldızı takacak gibi duruyor. Benim düşüncem takacağı yönünde. Tabii ki ilerlerken puan düşüklükleri, sakatlar gibi zorluklarla karşılaşacaksınız. Cezalar da olacak. Bunun önlemi için Galatasaray'ı aşağı çekmek isteyenin önüne geçerek hocasına sahip çıktı. Bu bir hayli kıymetliydi ve Galatasaray TFF Tahkim Kurulu'nu görevi kötüye kullandığından dolayı hakkında dava açacak. Derbi bitti ama yankıları bitmiyor. Ne derbiydi de dedirttiriyor. Gerçi önemli bir maçtı. Fenerbahçe kazanmış olsaydı durum daha farklı olabilirdi. Zorlu süreç başladı. Alanya, Beşiktaş ve onun gibi daha önemli maçlar da var. Beşiktaş ve Trabzonspor TFF'ye başvurarak özellikle Galatasaray derbisinde karşılaşmalarına yabancı orta ve VAR hakemlerinin verilmesini talep etti. Olabilir mi? Olabilir. Bu arada Ahmet Kutucu eleştirileri başladı. Aslına bakarsanız haksız da eleştiriliyor. Çünkü futbolcu oynamış olduğu Eyüpspor'daki sistemle Galatasaray'daki sistem arasında farklar var. O daha ziyade Thiam'ın arkasında gezici santrafor olarak oynuyordu. Şimdi stabil oynadığından dolayı verimi düştü, yadırgadı. Ben öyle düşünüyorum. Biraz daha böyle Eyüpspor sisteminde oynatılsa, yani Yunus gibi oynatılsa daha verimli olacağını düşünüyorum. Transferde sol bek hamlesi gelecek mi? Gelecek. Transferde ön libero hamlesi de gelecek. Kaleci hamlesi ve aynı şekilde 10 numara hamlesi de gelecek. İlkay gündemdeki yerini koruyor ama Galatasaray'ın herhangi bir teması olmadı. Sezon sonu Muslera ile ve Mertens'le yollar ayrılabilir. Şu an temas kurulmadı, karar verilmedi. Her şey sezon sonuna bırakıldı ama bana kalırsa Muslera ile vedalaşılacak, öyle düşünüyorum. Mertens de belki bir yıl daha uzatılabilir.
Ama şu anda verilmiş olan karar yok. Bu doğrultuda Galatasaray'ın özellikle futbol adına Evren Eren Elmalı'na gelmesiyle birlikte üçlüden dörtlü savunmaya geçmesiyle futbolda rahatladığını söyleyebiliriz. Ama ilave edeceğim, zorlu süreç başladı. Galatasaray bu süreçleri seven takım olduğundan dolayı üstesinden geleceğini söyleyebilirim. Ve şunu da belirteyim arkadaşlar, bu videoyu Kasımpaşa maçı hemen öncesinde çekiyorum. Galip geleceğinden o kadar eminim ki bu cümleleri kuruyorum. Ama dediğim gibi Galatasaray'a o kadar çok güveniyorum ki böyle bir video yapmaya ihtiyacı duydum. Bazı bilgiler var. Onları önden bir videolaştırıp sonra bağlı bulunduğum kurumda da haberleştireceğimden ötürü bir o maçtan diğer maça koşturmakta yorucu olduğundan dolayı videomu hemen hazırlamak istedim. Transferde sol bek transferi yapılacak, bunu bileyim. Maxim de Cuyper hala gündeminde. Bir önceki videomda bahsetmiş olduğum ön libero vardı. O tavsiye niteliğindeki transfer olduğundan dolayı Galatasaray'ın havuzunda duruyor. Sezon sonu bonservisi elinde olacak olan Malili 26 yaşındaki futbolcuydu. Bahsetmiştim. Osimhen ile ilgili bitmeyen transfer dedikoduları var. Futbolcunun da canı sıkmış durumda ve açıklama yapma ihtiyacı duydu. Dedi ki kafam Galatasaray'ın şampiyonluğunda, başka şey düşünmüyorum. Şimdi biraz evvel ifade ettiğim gibi özellikle Mourinho'nun elini sıktığından da pişmanlık duyan Okan Hoca'ya sahip çıkan Galatasaray Başkanı aynı şekilde Osimhen'in de açıklamaların paralelinde aşağı çekilmek istenen Galatasaray söz konusu olduğundan dolayı profesyonel futbolcu olarak Osimhen de açıklamasını yaptı ve olaya noktayı koydu. Yani buradan ekmek çıkmaz demeye getirdi. Ama Osimhen'le ilgili söyleyecek olduğumuz çok cümleler var. Özellikle Sarı Kırmızıların sezon sonunda nasıl bonservisini alabiliriz çalışmaları içinde olduğu transfer olacağından ve çok da ter döktüreceğinden, maliye açıdan da sıkıntılara da yol açacağından söz edebilir. Çünkü Galatasaray Bankalar Birliği'nden çıkmak istiyor. Sponsorluk anlaşmaları var. Mesela Florya ile ilgili 300 milyon minimum, bakın minimum 300 milyon euro kasasına koyarak Bankalar Birliği'ne olan borcunu kapatarak bu dertten kurtulmak istiyor. Öncelik Bankalar Birliği'ni kapatmak. Sonrasında Kemerburgaz'a taşındı. Kemerburgaz'da halihazırda iki tane saha var. Durumu fiziki açıdan oldukça iyi, ulaşımı da rahat. Galatasaray bu anlamda rahatladı. Çünkü geçen sezon Florya'dan çok çekmiş olan Okan Buruk ve Galatasaray <laughs> söz konusuydu. Şimdi bu problemler de aşıldı ve dediğim gibi ihale 4 Nisan'da yapılacak. Galatasaray bu ihaleyle birlikte Bankalar Birliği'nden çıkacak. Vedalaşacak olan oyuncular da var ama size öyle bir haber vereceğim ki müthiş bir transfer haberi, o da savunmaya, yabancısı da olmadığınız futbolcu. Ama öncesinde şuna gelelim.
Kaleci konusunda Galatasaray ne yapacak? Günay Güvenç de sözleşme yenileme kararı aldı. 2026 yılında sona erecek olan sözleşmesini uzatacak olan Galatasaray var. Şimdi bu durum böyle olunca Berke Özer ne olacak? Bu soru soruluyor. Olmayacak gibi. Demek Galatasaray düşünmüyor. Çünkü Berke'nin de oynama isteği var. Pahalı da transfer olacağından ötürü Galatasaray özellikle Muslera'dan çıktıktan sonra geriye dönüp baktığınızda Simovic'ten bu yana Taffarel, Mondragon, Muslera gibi yabancı eldivenlerden yarar gördüğü için yine yabancılaşan kalecisi olacağından söz edebiliriz. Yani ben öyle düşünüyorum. Eldivenini yabancı isme emanet edecektir ama bu isim Perri olur mu? İşte ben de orada tıkanıyorum. Niye derseniz yaşı 27-28 bandında acaba diyorum. Acabaları var ama Galatasaraylılar tarafından dillendirilen bir isim ama Okan Hoca tarafından pek dillendirilmiyor. Muslera'nın da etkilenmesini istemiyor. Bu yüzden de ki kaleci konusunu şimdilik rafa koymuş, almış durumda. Biliyorsunuz vaktiyle bir isim vardı. O isim kış transfer döneminde de gündemine gelmişti. Biliyorsunuz efsane isimlerinizden Hacı'nın oğlu savunma futbolcusu Yanis Hacı'nın Fenerbahçe'ye transfer olacağı söylemleri vardı. Konuyla ilgili diğer efsane isimlerden Popescu açıklamada bulundu ve dedi ki Fenerbahçe transfer olacağı haberlerini ben de işitiyorum ama böyle bir durum yok. Şayet Türkiye'ye transfer olacaksa o takım babasının ve benim birçok kupayı birlikte kaldırmış olduğumuz Galatasaray olur. Tabii ki Galatasaray'ın da istemesi halinde Yanis Hacı arkadaşlar, sizler de araştırın. Ayrıca Rende o forma giymeye başladığında ifade etti. İyi bir futbolcu, babasından biliyoruz. Kumaşı oldukça iyi. Böyle bir transfer sezon sonu Galatasaray lehine gerçekleşebilir. Fenerbahçe iddialarına gelince Fenerbahçe kurmaylarından edinen bilgi oyuncuyla ilgilenmedikleri yönünde ama olası bir durum ki şahitlik de etmişizdir. Tıpkı Emre Belözoğlu gibi veya Fatih gibi birçok isimler bir gidip gelmiştir. Ama istemesi halinde önceliğin Galatasaray olduğunu ifade ettiler. El cümle Galatasaray bir yandan sportif, diğer yandan mali açıdan çalışmalarını sürdürüyor. Bankalar Birliği'nden çıktıktan sonra yaz transfer döneminde Fenerbahçe'den aşağı kalmayacağını ifade ederek ve belki de devre arası çok isteyip de kadrosuna katamadığı Mikautadze transferindeki hamlesini yenileyeceğinden bahsederek noktayı koyuyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.